Bütün annelere armağanımız olsun Anneler gününüz kutlu olsun Sabah seninle uyanmak Bana her şeyden güzel Tatlış yüzüne bakmak Bildiğim her şeyden özel Senin pamuk ellerinden Yediğim her şey çok güzel Patates. atarken de Büyüyüp yürüyüp koşarken de Yanımdaydın hep canım annem Ben büyüyorum hep sevginle Bana her şeyi sen öğrettin Bağcıklarımı bile bağlamayı Takılıp düştüğüm zaman